Merhaba arkadaşlar, bugün çıkışta bir vlog çekimi olacak. Ne düşünüyorsun?
Ben yediye kadar okuldayım bro.
Evet bu şeye kadar okulda kal.
Bizimkilerle.
Oha. Ben o kadar uğraşamam.
Ben eve gideceğim. Defne ile eve gideceğim.
Ben anneanneme gideceğimdir. Merhabalar.
Uykum var, mutsuzum. Bak sana at atkımı göstereyim mi? Kendim ördüm bak.
Oha çok iyi bu arada.
Elimle ördüm ama.
Şeyi çok güzel. Elinle böyle.
<laughs> Evet. Hayır kanka. Hani şöyle geçiriyorsun ya birbirine.
Öykü.
Öyle.
Ha.
Çıkıyormuş. Ne?
Ne kadar becerikli insanlar var.
Atkımı çaldılar. <laughs> Heyecanlı mısın?
Biraz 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 biraz. Kanka zaten sadece yüksek yüksek tepelere söyleyeceğiz Allah aşkına.
Ve bir şey, aynen full herkesin topluca söyleyeceğimiz için bir de böyle hiç gerilici olmuyor. Aşkına bak, aşkına bak. Çek.
Biliyor musun lan onu? Tabii oğlum vlog. Gel Konyalı metalci.
Zongul.
Konyalı metalci. Sevgili Zonguldak.
Niye böyle oldu?
Gel gel oğlum bizi göster, bizi göster Konyalı metalciyle.
Zonguldaklılar.
Konya'nın betonu.
Ama e, oy verin. Geri göndereceğiz. Ben protokolüm kardeşim.
Evet. Merhabalar.
Hakan buraya oturmasak.
Rengim burada.
Mı desek? Ya ben bu kadar çirkin değilim ha.
Konuşuruz ya. Ona göre haber veririm.
Işıktan abi. Okula geleceğim diye yaptım.
Işık yok çünkü burada da.
Okula geleceğim diye kendimi çirkin yapıyorum. Ama küpelerim çok güzel. Bakın.
Meyra bunu yayınlamayacak gibi bir his var içimde.
Baksanıza. Meyra bak. Bak Meyra. Meyra. Senin için.
İçemiyorum artık gerçekten.
Hmm, hadi bay bay ya.
Şimdi Meyra'nın vlogunu ele geçirdim. Meyra, Meyra.
Saçım iğrenç bu arada.
<laughs> Ay.
Yayınlayacağım.
Meyra benim kahvemi aldı, çaldı.
Yayın.
Bak Meyra'nın vloguna çıkmak ister misin?
Günaydın.
Günaydın. <laughs>
Çok güzel ya.
Biz protokolüz çünkü o yüzden öne oturduk.
Günaydın.
Abi biz protokolüz abi.
Allah'ım o kadar uykum var.
<laughs>
Ece, merhaba Ece. Ece bana. Kankacığım.
Ha.
Benim tripimi
Ne?
Boğazım ağrıyor.
çekiyor.
Ee kanka.
Değil mi? Evet.
<laughs> Ee.
Değil mi aşkım?
Kanka gel hadi gel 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 gel. Hadi gel hadi gel hadi gel. Ha, asılırsam çok kötü olur.
Hele bastı var ya.
Beni döver burada.
Ne atarım.
<laughs> İşte o yüzden o kötü olur.
İşte kız gücü.
Ben sana ne yaptım ya?
Kanka yatay tutsana.
Bana niye cuma günden beri trip atıyorsun? Ben sana ne yaptım oğlum? Şaka yapıyorum.
Git.
He. Ben bunu güvenliğime zor atacağım.
Çok mutlu. Her.
Bana çok trip.
<laughs> Meyra.
Kendini almam lazım.
Dalga geçince çok mutlu oluyor insanlar.
Neden tribe? Meyra çok mutlu.
Yok.
<laughs>
Ben.
Sabah ben bana şakasına gittim dedim ki. Sen sen bana çok zor
İşte kız gücü.
Evet.
şakasın.
Power.
<laughs>
Bir anda öyle olsun. Ben ben, ben de
Aynen.
Aynen ama.
Günaydın Aylan.
Merhaba. Günaydın.
Günaydın. Herkes çok enerjiksiz.
Günaydın.
Bir ön...
Enerjiksiz çünkü sabahın körü.
Kanka ama bir önceki videoda böyle değildi. Herkes bir enerji var.
Arkadaşlar saat kaç?
<laughs> Kaç şimdi?
yirmi altı geçiyor saat.
Sekizi işte. Biz bu saatte kalıp sürüne sürüne yağmurlarda okula geliyoruz.
Evet.
Hayat çok zor.
Bir de saat altıda kalktım
<laughs>
Ben de
ben.
Ben altı buçukta kalkıyorum.
güneşin içine kaç tane dünya sayısı?
İşte iğrenç bir duygu.
Evet ve bir kilometreye yakın yürüyorum biliyor musun Burak?
Ama daha da saçmalayamazdım. Bence susmalıyım artık.
Niye lan?
Otobüs öyle.
Arkadan.
Abi benim de çok uykum var. Bence bir şey değil mi? Biz uyuyalım.
Şu an evet.
Hayır. Hmm.
Bugün bugün akşam bugün akşam konserimiz var.
Bugün makyajsızım. Evet, ben bugün makyajsızım. Meyra gel benimle. Dolaba gideceğim. Bugün makyajsızım.
Bak ben de bugün makyaj.
Sadece kapatıcım var yani. Maky kapatıcıyı adam yerine koymuyorum.
Kanka ben saçımı saçıma hiçbir şey yapmadım. Kıvırcık geldi mesela. Ders matematik çok mutsuzuz.
Keşke ilk ders alsalar provaya ya.
Değil mi ya?
Oo, vlog. Hemen ver. Saçım başım ıslandı.
Kanka rüyamda seni gördüm. Gördüm. Açıkta kaldı biraz.
Tipime bak. Ay kanka boş ver, herkes makyajsız gelmiş bugün. <laughs> Ben de makyajsız.
Hadi.
Görüşürüz. Okuldan çıktık arkadaşlar. Okul bitmiş durumda. Ama çoğu ders boş geçti bu arada. O yüzden de çok aslında güzel bir gündü diyebilirim. Çünkü boş derslerin olduğu günler güzel oluyor.
Ay çok kötüyüm. Yapmam. Belinay taklidi yapmam.
Beynimi örüyor şu an. <laughs> Anneanne videoya efsane bir yorum bıraktı. Arkadan yansıman çıktı. Anne ağzıma sprey girdi. Merhaba arkadaşlar, saçım şu şekil oldu. Ee, örgü gibi durduğu için bu şekilde yapmaya karar verdim. Ee, ve ojelerim buyurunuz. Kurumasını bekliyorum. Sonra birlikte makyaj yapacağız. Giyindim. Kombinledim. Ee, daha sonradan gösteririm. Makyaj yaparken çekemedim çünkü e, çok acelem vardı ve sürekli hemen yapmam gerekiyordu. O yüzden videoya odaklanmadan direkt makyajımı yapmak zorunda kaldım. Bu şekiliz. Umarım topukluma bir şey demezler. Bakacağız. Eğer en kötü ihtimalle de annemle ayakkabımı değiştireceğim. Money talks. Money talks. Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün koromuz var. Meyra çok resmi. Ben hiç resmi değilim. Bir dakika. Ver bakayım. Altım çok mavi kaçıyor.
Benim altımı göstermeyin.
Ya bitti ya. Tam söyleyecektim. I found my love in Portofino.
Bence ben ben toplamadım.
Ya saçımı toplayayım diye eşek model yaptım.
Ben toplamadım bence.
Ben örgü yapacaktım. Benim saçım o kadar çoktu ki örgü bu kadar oldu. Sonra ben de açtım, dedim ki böyle olsun.
Bence hoca hiçbir şey demez.
Ol sevgilim, ben olmasam bile hayat gülsün sana, günahı boynunda ağlayan bir çift göz.
Şöyle bir şey yap dedim.
Leyla böyle daha çok hayran.
Merhabalar. Öyküyü bulduk. Maşa yakışmış kanka.
Kanka çok abartı olmamış değil mi? Çok çekinerek yaptım.
Şöyle bir bana bakarak abartı olmadığını.
Meyra aşırı şık olmuş bu arada. Evet, teşekkürler.
Kanka fit check yapamamıştım. Demin senin sayende fit check yapabildim bu arada. Sağ ol yani o anlamda.
Ver ben giriş yapacağım.
Ünlü Kian.
Şöyle başladı, kafandan başlatıyorum. Bir şey
Hep beraber arkadaşlar. Ben bir kere bile böyle başlamadım. Bugün vlog çekiyoruz. Benim kameram değil. Başka birine vlog çekiyorum. Dur. Vlog ama benim kanala değil.
Kimin?
Başka birinin kanalına. Vlog.
Merhaba. Merhaba. Kimin olduğunu bilmiyorum ama.
Gökçe.
Gördüm.
Konuş.
He?
Konuş.
Arkadaşlar konserimiz var.
Tamam. Konuş. Benim kanala değil ama.
Arkadaşlar me- bu kanal e, başkasının ele geçirdi Kian Bey. Bu adam ünlü, bunu takip edin. Oldu mu ya?
Oo.
Çek bakayım beni. Kravatı çek, kravatı. Çek bebek.
Kanalım değil. Benim kanalım değil.
Okuldan gitti, hala çekiyor.
Başka birinin telefonu. Başka birinin telefonu.
Ya boy.
Herkesin ifşası var şu an bende. Seninle konuşmuyorum ben.
Çok büyük ya. Bunu nasıl yaparsınız ya?
Dört takılmamızdan belliydi lan zaten.
Oo,
Ayo.
Selam arkadaşlar. İzin verirseniz saygınızla düğmemi açıyorum. Çok özür dileyerek söylüyorum.
Ece nerede? Ece, Ece, Ece. Hello. Şu an halimiz böyle abi. Ben Özgün'ün kucağına oturdum. Bayağı iyi. Defne kanka.
Kanka düşünsene bacağım uyuşuyor, tekleye tekleye gidiyorum.
Vlog çekiyoruz.
Kanka orta.
Evet.
Merhaba.
Bir durum bilgilendirmesi yapacağım. Şu an yirmi kırk üç ve hala bekliyoruz. Hala çıkmadık. Ne zaman çıkacağım bilmiyorum ama orkestra daha çıkmadı. Çok mutsuzum. Artık bir çıkalım yani. Çok yoruldum. Ya biz de ya.
Hiçbir şey yapmadım. Çirkin çıkıyorum.
Kanka merhabalar. Merhaba. Sevgi perilerim geldi.
Sen kalktın bak böyle.
Güzel sanatlar nasıl mıdır arkadaşlar yani? Böyle oluyorsunuz arkadaşlar.
Evet, Meyra'nın vlogunda gene ben. Defne.
Gene aynı ben.
Evet, gene aynı sen. Aşkı.
Yapma.
Kimin vlogu?
Meyra'nın.
O kim?
Ya aşk.
Dön hadi. Kamerayla hareket çekiyor.
Adım. Ben de istiyorum. Kadın. Ben de istiyorum. Kadın. Kadın. Kadın.
Çöktük şu an yere. Abi daha dört parça varmış orkestranın çıkmasına. Biz kafayı yemek üzereyiz çünkü saat çok geç oldu, yeter artık. Yorulduk yani. Arkadaşlar bu videoyu çekerken en son şarjım altıydı ve daha sonrasında da çekemedim. Ee, ben bundan sonra işte bir müddet sonra biz çıktık. Çıktıktan sonra ben eve geldim. Eve gelirken bu arada hasta oldum. Akşam da evde yemeğimi yedim. Daha sonra günü bitirdim. Ee, bu arada konserimiz, yani burada şu anda hazırlandığımız o konseri izlemek isteyenler için bir kısmını, iki, iki kısmını koyacağım. Ee, görüşürüz.
Küçük bir kız çocuğunun kaderi yuvakmış gibi yapmak değil midir? Masumane bir oyun nasıl gerçek bir kadınlaştırma haline dönüşür? Mümkün müdür? Olası mıdır? Kadınların herhangi bir konuda görüş belirtmesinin yasaklandığı, bir mal gibi alınıp satılabileceklerine inanıldığı ve tek görevlerinin çocuk doğurup ev işi yapmak sanıldığı bir coğrafyada mümkün kılınıyordu maalesef. Sadece erkekler konuşur bu coğrafyada. Sadece erkeklerin istedikleri yerine getirilir. Eş, baba, kardeş fark etmez. En küçüğünün bile koca koca kadınlardan çok daha fazla söz söylemeye hakkı vardır. İşte onlardan biriydi o da. Daha on birindeydi. Birkaç koyun karşılığında bir hafta sonra evlendiriliyordu. Sarı bir su damlası gibiydi. Mısır gibi saçları vardı. Saz gibi duruyordu babasının yanında.